Perdem açık değil, bir saniye. Ay. Ay. Selam. Bugün sizinle şöyle bir içerik çekiyorum. Ben uzun süredir video atmıyorum bildiğiniz gibi. <laughs> Bunun için biraz üşengeçlik de var. Onun dışında ben çok fazla hasta olmuştum. Hasta olduğum dönemde bayağı bir tahlil falan da yaptım. İşte benim D vitamini eksikliğim falan çıktı. B12 falan. İlaçlarımı bir haftadır almıyorum o ilaçları ama alacağım. Neyse, iki kere hasta oldum ben bu süreçte. Daha sonra Moana 2'ye gittim ben. Onu da hemen şuraya bir iki tane video koyuyorum. Evet babiş.
Bak.
Evet. Ondan sonra bir de Cinemaximum'dan şöyle bir kalem kutu aldık. Bir saniye. Şöyle bir kalem kutu aldık. İçindeki çoğu şey benim de. Böyle bir şey aldık işte. Öyle. Şimdi bu hafta sonunda Mufasa 2'ye gideceğiz. Moana 2'nin videosunu yayınlayamadım. Çünkü videoyu tam bitirmedim yani. O yüzden araya birkaç video koyarak hallettim. Neyse arkadaşlar, bugün biriyle buluşmaya gidiyoruz annemle beraber. Kuzenim ve kuzenimin kız arkadaşıyla buluşacağız. Bu buluşmada çok heyecanlı olacağım bu arada. Yani tanışmak istiyorum. Bugün şimdi okuldan geldim, yemek yedim, duş aldım. Ve saat 7 gibi gidecekmişiz. Saat şu anda 16.52. Biraz ders çalışmayı umut ediyorum. Umarım çalışasım gelirse ders çalışacağım. Sonrasında da hazırlanacağım ve çıkacağız. 16, 17, 18, 19. Evet. <laughs> 52 geçiyor. 2 saat kaldı yani. 2 saat sonra buluşmaya gideceğiz büyük ihtimal. Ama ben anneme söylersem bence daha erken gidebiliriz. Umarım. 19'larda gitmek istemiyorum. Çünkü çok geç değil mi? Artık ders çalışmaya başlayabilirim ama telefonumun şarj olması lazım. O yüzden ne ders çalışacağımı göstereceğim. Sonra telefonu koyacağım. Hemen yapmayı düşünüyorum ya da yapmamayı düşünüyorum. Vazgeçtim. Evet, şu Fenomen 8A geometri tabanından yapacağım. Türkçe için bundan yapabilirim ya da dil, evet, paragraf için bunu yaparım. Dil bilgisi için de Fenomen'in dil bilgisi kitabını yaparım Türkçe'de. Sonra fen bilimleri için de bunu yaparım. Bugün biraz inkılap çözmek istiyorum. O yüzden inkılaptan da bunu yaparım. Başka zaten çözdüğüm ders yok bunun içinde. Din İngilizce pek çözmüyorum yani. Tek matematik kaldı. Matematikten de bunu çözmeyi, adrenalini çözmeyi planlıyorum. Bir de Ankara Yayıncılık da çözebilirim. Nerede o? Kayıp. Burada. Evet, Ankara Yayıncılığı da çözebilirim. Ay, nasıl olmuşum? Perdemi açabilirim aslında şu anda.
Ay gözüm çok değişik. Saat yani. Okuldaki bu arada kombinim bu şekilde. Üstümü hırkada giyeceğim. Okuldaki son dersimden beri gözüm berbat. O yüzden bir gözümü yıkayıp geleceğim ben. Selam, gözümü yıkadım. O yüzden biraz ıslak duruyor. Biraz öyle kalsın, kendi kurusun istiyorum. Çünkü gözüm cidden acıyordu arkadaşlar. Nedeni bilmediğim bir şekilde. Gözümde ilk başta bir şey var sandım. Eve gittim, evde de baktım gözümde bir şey yoktu. Şimdi saçımı tarayacağım ilk olarak. Bunları buldum. Hatırladınız mı? Hatırlamadıysanız benim AVM vlog videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada almıştım bunları. İlk AVM vlogumda almıştım. İki kere çektim şu ana kadar. Yani ben normalde yazın çok fazla gezen bir insanım. Mesela geçen sene ATM'ye gittim, restoranlara gittim, AVM'lerdeydim. Yani mesela geçen sene çok gezdim. Bu yaz o kadar gezer miyim bilmiyorum. Bu yaz tatile de gideceğim. Tatil vlog da gelecek böyle, haberiniz olsun. Geçen yaz da gittim aslında. Ondan önceki yaz iki kere tatile gittim hatta. Ama YouTuber'lık şimdiye nasip oldu diyelim. Oldu mu ki? <laughs> Oy! Ay bulaştı azıcık şuraya. Çünkü bilmiyorum. Parlıyor. <gasps> Dur. Annemler hastanede galiba. Bir şey sürdüğüm gibi çıkarttım. Umarım sürdüğüm kısmı çekmişimdir. Çünkü geldiğinde video donuktu. Şimdi en sevdiğim kısma geldik. Bu arada ışığım bitiyor yani şu anda. Görüntü kalitesi, ışık falan batabilir. Göz altlarıma bir şey yapmayacağım. Canım istemiyor. Ay azıcık doğallık ya. No makeup, no makeup. Bebe aşkın gerçek olsun. Bu arada bu küpelerimi de ikinci alışveriş vlogumda almıştım. Onu da izleyebilirsiniz. Bak sürekli kendime reklamını yapıyorum. Gözüm hala acımıyor galiba. Da bu süreçte ben annem beklerken yani 40 kazanım matematik çözdüm. Sonra 15 galiba 15 diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Fen çözdüm. 8B'den sonra dil bilgisi çözdüm Türkçeden. O çok kötüydü bu arada sonuçlarım. Türkçeden özel ders almayı planlıyorum. Benim dershanemin özel ders imkanı da var, biliyor musunuz? Evet, çok yönlü bir dershanem var. Ya diyemiyorum. <gasps> Ben burada. Gives me nation. Şöyle gidebilirim. Böyle gidebilirim yani. Açık bir şekilde ya da şöyle yapabilirim. Şu seçeneğimiz de var. Böyle yapıp böyle yapabilirim. Şöyle bir şey oluyor da. Yani böyle. Ben böyle giderim diye düşünüyorum. Ya siz benim görünüşümü beğeniyor musunuz ya? Ya ben kendi görünüşümü çok beğenmeye başladım. Bu arada şurada bir tane battaniye var.
Birazdan çıkacağız. Eve geldim. Gelmiştim daha doğrusu. Çünkü eve geldikten sonra zaten yorgundum. Biraz test tutup hemen uyudum. O yüzden size neler yaptığımı anlatacağım. Eve geldikten sonra bir 10 soru falan çözdüm en fazla matematikten o da. Ondan sonra kahve içtim o sırada da. Ondan sonra da yattım direkt. Hiçbir şey yapmadım. Videonun kapanışını da yapmayı unuttum. Bakın yapacaktım, unuttum kapanışı. Ama bugün bu videoyu editlemeyi düşünüyorum umarım. Biraz ders çalıştıktan sonra videoyu editleyeceğim. Bu arada bugün deneme sınavı da olduk. Yani <laughs> çok iyi geçmedi diyelim. Neyse, sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.